Merhabalar değerli dostlar. Ben Melahat, Çiçekli Balkon kanalımdasınız. Hepinize huzurlu vakitler diliyorum. Bugün sizlere bu güzelliğimi göstermek istedim. Son durumunu biliyorsunuz, 3 hafta önce tamamen kök çürümesi oluşmuştu bunda. Sizlerle birlikte bir video ile bunu yenilemiştim. Şöyle toprağa çok sıkıştırmadan dallarını koymuştum tutar köklenirse diye, rahat rahat köklensin diye toprağa sıkıştırmadan. Evet, Aeonium arboreum, kader gülü de denilen bu güzel bitkim. Son halimiz bu. Bakın tuttu. Şöyle bakın, gelmiyor bile. Çektiğim zaman köklenmiş demektir. Ve büyüme aşaması şu yeşil olan bölüm. Tamamen büyümeye başladı. Yaprakları açıldı. Böyle güzelleşti. Bu benim birkaç yıllık aeonium'du. 1,5 metreyi aşmıştı hemen hemen boyu. Fakat yazın çok yağmurlarda, aşırı yağmurlarda, bir de sıcak güneş alınca açık teras olduğu için koruyamadım. Kök çürümesi oluşmuş. Aslında belliydi değerli dostlar, bakın. Sukulentlerde eğer çok hava kökü yapmışsa bitkiniz, o bitkide sorun var demektir. Çünkü kökten beslenemediği için hemen sağlıklı olan yerinden hava kökü yaparak toprağa tutunmaya çalışan çok güzel türler bunlar. Sukulentler çok dayanıklı, çok güzel türler. Bu da hava kökleri yapmıştı. Köklerinin çürüdüğü belliydi. Tamamen içi kararmıştı biliyorsunuz. 3 hafta önce paylaşmıştım size videosunu. Birlikte bunu yenilemiştik. O hava köklerinin yapması bunda bir sorun olduğunu zaten gösteriyordu kıymetli dostlar. Ve şu anda son halimiz bu. Çok mutluyum, tuttu. Gelişimi de güzel gidiyor. Çok güzel oldu. Aeonium arboreum. Bunun bir de böyle kızarmayan, renklenmeyen türü var. Yeşil olanı. Bu böyle morumsu koyu renk oluyor. Çok güzel oluyor. Aslında klasik türlerden. Fakat ben seviyorum. Severek yetiştirdiğim türlerden biri. Bir de kocaman ağaç gibi olduğu zaman tamamen böyle görsel şölen oluşturuyor. Şu renk geçişlerinde bu yapraklardaki koyu renklerle yeşilin birleşmesi harika bir görünüm veriyor buna. Evet değerli dostlar, dediğim gibi bunun renklenmeyen bir türü daha var. Aeonium arboreum'un yeşil olanı. Halk dilinde kader gülü olarak da söyleniyor sukulentlere. Böyle gül formunu aldıkları için herhalde. Bunun da son halini sizlere şöyle görüntülemek istiyorum.
Evet, alttaki diktiklerimde, fidelediklerimde yalnız şunda var. Geliyor çünkü elim attığım zaman diğerleri tamamen tutmuş durumda. Evet, havalar soğudu. Çok soğuk oldu birkaç gün önce, biliyorsunuz İstanbul'a kar yağdı. Biz de İstanbul'dan çok uzak değiliz, hemen hemen aynı iklimi yaşıyoruz. O gece mesela Arap saçı, nertera gibi bitkilerimi kaybettim. Fakat örtü altına aldım böyle duvarda olanları. Poşet içine geçirdim. Saksılar sökülmeyecek durumda çünkü. Diğerlerini de şöyle branda altına aldım. Sizlere kısaca şunlardan görüntü alarak da devam etmek istiyorum. Evet değerli dostlar, Arboreum'un yeşil kalanı bu. Aynı tür fakat o kızarıyor, yani daha doğrusu siyah bir görünüm alıyor. Fakat bunda hiçbir değişiklik olmuyor. Bu da böyle yeşil kendi halinde güzel bir tür. Bu da onun yeşil hali. Aslında biraz hüzünlüyüm. Neden? Çünkü çiçekleri bir araya topladım. Hatta bakın bugün görüntü almak için brandayı açtım. Birkaç gün önce çok kötü bir fırtına, yağmur, biliyorsunuz havalar çok soğudu. İstanbul'a kar yağdı hatta. Burası da İstanbul'dan pek de bir fark olmayan, ben Darıca'dayım fakat yakınız. O yüzden örtü altına almıştım. Hatta gece nertera, Arap saçı dediğimiz tür, onları kaybettim. Çünkü hemen soğuktan etkilenmiş. Böyle örtü altına alınca da kışın açamıyorum üstünü. Göremeyince biraz hüzünleniyorum işin doğrusu, yani kapattığım zaman yeniden açmak istemiyorum. Çünkü çiçeklerin üşümesini de istemiyorum. Soğuktan etkilenmelerini de istemiyorum. Çünkü çabuk etkilenen türler var içlerinde, dayanıklı olanları da var. Böyle konumladık. Eşimle birlikte sağ olsun yardım etti. Arka tarafa buradan böyle yerleştirip üstüne de brandayla kapatıyoruz. Kışın nasıl koruyorsunuz diye soranlar var. Koruma yöntemim bu. Tabii ki kaybettiklerim de oluyor. Ne kadar kaybettiğim olsa da yine kalanlarla devam ediyorum. Hayat bu. Yapacak bir şey yok. Elimizdeki imkanları değerlendiriyoruz. Bu kadar, çünkü bu kadar bitkiyi içeriye almama zaten ev içinde olmaz. Biliyorsunuz bunlar dış mekan bitkileri. Sukulent yetiştiriyorsanız dış mekanda yetiştireceksiniz değerli dostlar. İç mekanda sukulent yetiştirilmez. Kapalı ortamda yetiştirilmez. Esintili havadar yerleri seviyorlar dış mekan bitkileri. Sardunyaları ne yaptınız diye soruyorsanız sığmayanlar burada.
Bakın ceylanlar da dışarıda. Diğer özel türleri eve aldım. Fakat şu anda güneş görmüyor. Onların da akıbeti belli değil. Bahara kadar şu 3 ayı nasıl geçireceğiz bilmiyorum. Durumumuz bu bizde. Yine dönem dönem ara ara sizlere video çekmek istiyorum. Böyle görüntüler almak istiyorum. Çünkü biliyorum sukulent severler çok. Sardunya hakeza, ben de sardunya da var. Sardunyaları, sukulentleri takip eden değerli dostlarımız çok. Ben de sizler için görüntülüyorum böyle. Görüntü alıyorum ara ara. Evet bakın. Bu sardunyayı çok seviyorum. Sevmediğiniz tür var mı diye sorarsanız yok aslında. Saksı değişimi yapmam gereken bitkilerim var. Şu anda mesela şu lolaları çıkarmam lazım çünkü graptolar çok sıkıştırdı. Bazılarının yerlerini değişmem lazım. Bazılarının saksılarını ve balkon şu anda harap halde. Bakın bunların yenilenmesi gerekiyor. Saksı değişimlerini de sizlerle birlikte Allah nasip ederse çekerek yapmak istiyorum. Ayrıca şöyle biliyorsunuz kuşların harap ettiği saksılar var. Onları yenilemek istiyorum. Kaktüslerden var sıkışmış olanlar, çok sıkışıklar. Mesela bunun gibi. Bunun yerini değişmek istiyorum. Saksısını büyütmek istiyorum. Evet, köşede Ghosty var. Hayalet sukulent diye bildiğimiz. Onun da yeri dar. Birkaç yıllık onu kımıldatmadan bıraktım. Fakat yerini değişirsem saksısını daha güzel olacak. Ayrıca bu morganianumlarım var benim. Bunlar biliyorsunuz at kuyruğu dediğimiz sukulent. Bunlar da kuşlar çok seviyorlar, çok kırıyorlar. Bir fırsat vermediler uzamasına. Onun da yeri birazcık sıkışık. Onu da değişmem lazım değerli dostlar. Zamanla yapılacak olan işler bunlar. Fakat havalar soğudu artık. Soğuk havalarda hiçbir şey yapılmıyor inanın. Şu aradan gözüken bu güzelliği sizler de görün istiyorum bakın. Evet, milimiz de dışarıda. Örtünün altında birazcık sıkıştığı için dalları kırılmış ama yapacak bir şey yok. Toparlayacak kendisini. Ayrıca böyle kuşların getirip koyduğu sedum.
Yaprağı aralara bunları saklıyorlar boncuk gibi. Hani fındık ceviz anladım da bunu bu saksıdan çıkarıp onun içine, onun arasına koymasının mantığını anlamıyorum. İşte kargaların aklı. Evet, bizde durumlar böyle. Çamur içindeyiz. Çok yağmur yağdı. Dediğim gibi çok soğuk vardı. Esinti çoktu. Buz gibiydi hava. Hemen örtü altına aldım. Artık bundan sonra kışı böyle geçireceğiz. Güzel havalarda örtüyü, brandayı kaldıracağım. Kötü havalarda tekrar örteceğim. Çünkü kaybetmek istemiyorum. Birkaç tane özel tür saksım var. Onları hiç istemiyorum kaybetmek. Diğerleri de birkaç yıllık. Yine onların da ölmesini istemiyorum. Çünkü o boya, o forma getirmek için birkaç yıl geçmesi gerekiyor. Büyük saksılarda bitkiler alıp yetiştirmeyi sevmiyorum değerli dostlar. Bazen bakıyorum hani böyle koca koca saksılar alınmış. İçleri dolu dolu. Sonra onlar yetiştirilmiş gibi dizilip poz veriliyor. Yani ben keyif almıyorum işin açıkçası. Benim için yapraktan böyle küçükken yetiştirmek daha çok keyif alıyor. Hani büyük bir sukulent, büyük bir aeonium almak da var tabii ki. Ama küçük alıp yetiştirmek hobicilerin işi herhalde. Diğerleri biraz daha herhalde görsel olarak bakıyorlar, görsel olarak ilgileniyorlar. Ama biz yetiştiriciyiz, ben de yetiştiriciyim. Severek uğraşıyorum bu işle de. Çok severek yetiştirdiğim bitkileri seviyorum yani. Bu işi seviyorum. Bitkileri de seviyorum. Sağlığıma benim çok faydası var. Terapi gibi oluyor bana. O yüzden küçükten yetiştirmek benim için çok önemli. Ayrıca bunun size nasıl anlatacağımı bilmiyorum ama ben çok büyük bir ameliyat geçirdikten sonra en az 6 ay maskeyle ve eve hiç kimseyi almadan yaşadım. Kanser tedavilerinde böyle, yani enfeksiyon çok riskliydi benim için. Ve ben sadece ev içerisindeki o küçücük alanda bir balkon, bir sadece salon. Bütün hayatım oydu. Yani çocuklarıma bile 3 ay sarılamadım. Çocuklarım 3 ay yanıma gelemedi. Yüzüm tamamen maskeyle oturdum evde. Kendi odamda, yatak odasında. Sabah onlar okula gittiği zaman ben çıkıyordum, balkona çıkıyordum. Balkonum vardı 2 tane Allah'tan. Orada böyle küçük yaprağı bıraktığım yaprağın yavru vermesini izliyordum. Yavru verdi, verecek, büyüdü, büyüyecek derken o 6 ayı öyle geçirdim. O bitkiler bana çok büyük bir fayda verdi. Yani faydalı oldu, terapi gibi oldu. Ve kendim yetiştirmeyi, izlemeyi bu yüzden seviyorum. Yani büyükken gelen bitkilerimi bile, bana hediye gelen bitkilerimi bile, sukulentlerimi bile Tek yaprak alarak arkadaşlarıma hediye ettiğimi biliyorum. Yani o yapraktan yetiştirmek benim için önemli. Bu sıkıntı dönemlerimde de sadece böyle minik, burada olduğu gibi bıraktığım küçük minik yaprakları gidip gelip izleyerek 6 ay öyle geçirdim evde. Hiç kimse yanıma gelmeden, kimseyle görüşmeden, çocuklarımı bile yanıma bırakmıyorlardı. Odada yalnız. Öyle bir dönem geçirdim. Herkesin bir hikayesi var. Sağlık önemli diyorum her zaman kapanış videomda. Sağlıkla kalın diyorum üstüne basa basa. Çünkü gerçekten sağlık çok önemli. Sağlık olmayınca hiçbir şey olmuyor. O yüzden sağlığınıza dikkat edin. Böyle dönemler insanın başından geçiyor. Yendim çok şükür. Çok şükür, binlerce şükürler olsun yendim. Fakat çok ağır geçiriyorum. Yani ufacık bir grip dahi olsam hemen yatak döşek çok kötü oluyorum. Yani bağışıklık sisteminden dolayı belki de, ya da vücudumda taşıdığım kanser kitlelerden dolayı, hücrelerinden dolayı halen var. Olabiliyor böyle şeyler ama bunlar beni mutlu ediyorlar. O yüzden sizlerle paylaşmak da beni mutlu ediyor. Çünkü ben yıllar önce böyle bitkilere merak saldığım ilk zamanlarda Köy TV diye bir kanalımız var biliyorsunuz TRT'nin. Orada bahçıvan sayfası vardı. Orada bitkileri gösteren bir beyefendi vardı. Çiçekleri anlattığı zaman pür dikkat onları izliyordum. Sabırsızlıkla bekliyordum o çiçekleri görmek için. Tabii o zaman daha çok yoktu böyle YouTube kanallarında falan bitkiler. Yani ben insanların bitkileri sevmesi beni mutlu ediyor. Takipçilerim de seven insanlar. Onların da izlemek istediğini, görmek istediğini düşünerek böyle sizlere görüntüler alıyorum. Evet. Graptolar. Şu kuşlardan ne çekiyorum var ya, ne çekiyorum bilemezsiniz. Yani neredeyse nefret edeceğim artık. Çok seviyorum hayvanları ama. Kuşlar derken hepsinin günahını almayayım, kargalar. Şimdi iki tane daha vardı. Balkona çıkar çıkmaz kovaladım fakat harap ediyorlar yani. Geçemiyorum, arka tarafta bitkiler var ama geçemiyorum. Bunun da çiçeklerini açmasını bekliyorum. Bakın feda ediyorum çiçekler için. Çiçek saplarını uzattım. Çünkü çok güzel çiçekleri var bunun. Çok, gerçi örtünün altında ne kadar olacak bilmiyorum ama o çiçeklerini görmek için Pulvinata.
Kızarmayan. Bir kızaranı var biliyorsunuz, kadife gibi oluyor. Evet, burada var. Benim pulvinatam. Bir de böyle kızarmayan buğulu buğulu tüylü yine. Fakat bu muhteşem oluyor, muhteşem. Evet. Evet, yine saksısının değişmesi gereken bir türüm de bu. Çok sıkışık. Çok üzülüyorum, bir an önce buna saksı almam lazım. Bakar mısınız? Sempervivum. Kollu sukulent. Çok yavrusu var. Yeri yok artık. Evet, bunları da yapraktan koydum. Şöyle bekliyorum. Yapraktan çıkacak olanlar da beni mutlu ediyorlar. Her yerde var. Mutlaka yaprakları atmıyorum. Bir yerlere mutlak bırakmışımdır. Sonradan güzel oluyor. Yani saksıları boşalttığım zaman, yenileyeceğim zaman kaybettiğim türlerden birer yaprak yavru vermiş halde çıktığı zaman çok mutlu oluyorum. O yüzden yaprakları bırakıyorum her yere. Her yere bırakıyorum. Evet, kıvırcık güzellik. Bunda da kalonşo var içinde. Bu güzellik de yapraktan, ben şunu yapraktan bıraktım yanına fakat aynı olmuyor. Bakın bu yaprak böyle çıktı. Dalından ekildiği zaman birebir aynı variegat oluyor. Fakat yapraktan ekildiği zaman yeşil oluyor. Neden bilmiyorum. İki defa denedim. Yaprak bıraktım. İkisinde de aynı oldu. Yani demek ki dalından yetiştirmek gerekli. Burada da bir sedum krasula türü, pardon. Onun saksıda olanı var. Evet, burada bir güzellik bu arada. Bakın. Evet. Evet kıymetli dostlar. Şöyle şuradan size görüntü almak istiyorum. Teras şu anda çok çamurlu, yapacak bir şey yok. Kusurlarımı affedin. Şöyle brandanın altından açmışken sizlere de görüntü almak istedim. Yine burada fidelediğim bir sardunya var. Bunu içeriye alacağım çünkü ölmesini istemiyorum. Bu özel tür sardunya. Bakın.
Bunda belirti yok da bu tutmuş gibi. Evet. Evet değerli dostlar, bugünlük de bu kadar diyelim. Kanalıma geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sürçülisan ettiysek affola. Her zaman affedin. Bazen oluyor, dilimiz sürçüyor. Hatalı cümlelerimiz olursa affedin. Hepinize sağlıkla, sevgiyle güzel günler diliyorum. Her zaman dediğim gibi, her zaman dediğim gibi sağlıkla kalın. Hoşça kalın.